Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Siz tanıyabilir miyiz?
Ben Şaban Teymur, Erzurum Hınız Karaköprü köyünden geldim. Şu anda Küçükköy Gazi Osman Paşa'da oturuyorum.
Destek amaçlı 5 kutu Panax kullanmışsınız.
Evet.
Panax'tan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Yani insan ruhu biraz yumuşuyor. Vücut kırgınlığı azalır. Ayaklarımda mesela böyle romatizma gibi bir şey vardı, ağrıdı. Onlar kesildi. Uykusuzluk var, o da azaldı.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun diyorum. Başka? Yani gerçekten de millete bir faydalı bir insan.